Okuyan kitap severleri hepinize merhaba. Bugünkü kitabımız Cengiz Aytmatov'dan Beyaz Gemi. Kitabımızın şöyle bir dış görünüşüne bakarsak, göründüğü gibi burada çok güzel bir kapak dizaynı var. Türkçeleştirirsek eğer tasarımı var. Arka kapağını gelip arka kapak yazısını okuduğumuzda şöyle diyor. Beyaz Gemi romanının kahramanı 7-8 yaşlarında bir çocuktur. Çocuk saflığın, bozulmamışlığın ve geleceğin sembolüdür. Aytmatov çocuğun saf ve temiz dünyasından hayatın acı ve çıplak gerçeğine uzanan bir roman kurgusu oluşturmayı başarır. Ona göre çocukluk gelecekteki insan karakterinin tohumudur. Çocukluk kişinin dilini öğrenmeye ve çevresindeki insanlarla, tabiatla ve özellikle kültürle bağlarını hissetmeye başladığı dönemdir. Aytmatov, Beyaz Gemi'de destan, efsane ve masal gibi birçok kafi unsuru kullanmıştır. Geçmişi temsil eden ve masal anlatan dede ile geleceği temsil eden ve hem efsanevi destansı mücadele veren çocuk arasında dramatik bir ilişki kurarak insan duygu ve düşüncelerine kendine has yorumlar getirir. Beyaz Gemi Aytmatov'un edebiyat aleminde geniş akisler uyandıran, verilmek istenen mesajla yaratılan tiplerin büyük uyum sağladığı eserlerinin başında gelmektedir diyor. Kapak tasarımı 10 üzerinden rahat 9 var. Anlatıldığı gibi arkası tarafında bir tane dede ile aslında dede ve torunun şeyi arasında geçiyor daha çok bu kitap. Kitabın eksileri ve artılarına gelirsek birazcık hızlı gidiyorum. Neden onun da farkında değilim. Çünkü kitabımızda bir slogan yok maalesef. Artıları eksilerine gelecek olursak daha sonra arka kapak yazısını okuduktan sonra eksisi kayboldu ama yine de şey oldu. Kafamda soru işareti olarak kaldı. Bir tane gemi var. <laughs> İsmin üstünde. O gemi geldi mi gelecek mi diye beklerken gelmedi. Gelecek gibi gösterildi ama gelmedi. Sebebini tam anlayamadım onu. Ya verimli okuyamadığımdan ötürü ya da anlatılmak ve verilmek istenen mesaj oydu. Gelmiyor gibisinden bir şey de olabilir, bilmiyorum tam. Ben normal standart bir okuyucuyum. Bir tane dede ve torunu var. Bu torunla dede bir ülkede yaşıyorlar ve daha doğrusu bir köyde yaşıyorlar. Ülkede değil. Bir köyde yaşıyorlar. Bu köyde bunun bir tane dedesinin, yok pardon, çocuğun eniştesi sanırım var. Bunlara zulmeden ailesine. Hem bir dedesi var, bir kendisi var, bir ebesi var. Bir var birkaç kişi işte, unuttum şu anda. Bunu da ben geçen dönem okumuştum sanırım. Okulumuzda hocamız bize Sınav olarak vermişti. Sınavda yarısına kadar anca okuyabilmiştim. Daha sonrasında kendim okumaya devam ettim. Hoşuma da gitti. Daha sonra bitirdim. Kitap çok güzel ama işte tek eksiği bence anlayamadığım için de olabilir o. Geminin ne olduğu. Şimdi sıra spoiler'a geçelim. Kitabımızda bir tane çocuğumuz, bir tane dedemiz, bir tane ebemiz ve bir eniştemiz de sanırım halamız ya da teyzemiz. İkisinden birisi. Çünkü isimleriyle hitap ediyor. Hangisi hala mı teyze mi onu tam kestiremedim. Belki teyze miydi yanlış değilsem? Teyze olabilir aynen. Teyze. Teyze var. Bu eniştesi ailesine zulmediyor, dedesine filan. Arka kapak yazısında da okunduğu gibi. Ve daha sonrasında çocuk işte yüzmeyi çok seviyor. Dedesiyle beraber olduklarında filan yüzmeye çalışıyor. Daha sonrasında bu çocuk okula başlıyor. Farklı bir köyde. Farklı bir köye gitmeden önce de köylerine bir seyyar tüccar geliyor. Bu seyyar tüccardan bir tane sırt çantası alıyorlar. Dedesi ceketini satıp sırt çantası alıyor çocuğa. Çocuk da bu olaya çok seviniyor. Çantayla beraber dolaşıyor sürekli falan. İşte her şeyi çantasına anlatıyor. Bir gün uzaklarda bir gemi görüyor. Sonra dedesine soruyor. Dede diyor işte bu gemide kim var falan diye soruyor. O gemide senin baban var diyor. Oradaki babasının dışarıda söyleniyor. Daha sonra hiç söylenmiyor ne olduğu. Hal böyle olunca da benim merak ettiğim o ne oldu işte. Sürekli babasının yanına gitmek istiyor falan böyle. Annesi terk etti. Babası da başkasıyla evleniyor. Bunlar da işte dede, torun, işte teyze, enişte beraber kalıyorlar. Köyde de birkaç kişi daha var. Bir tane geyik var. Neydi ismi? Dur bakayım. Ha, Maralana. Maralana adında bir geyik sürüsü var. Bu geyik sürüsünün onların anaları olduğunu düşünüyor bu köy. Ondan dolayı işte onları kutsal olarak görüyorlar. İleride bu şeyleri kutsal gördükleri için de zor zamanlarında bunlardan yardım istiyor. Bu geyikler de bunlara sözde yardım ediyor. Kim çevirmişti bunu bakayım? Refik Özdek diye bir çevirme. Daha önce hiç duymadım. Dediğim gibi işte ya. Tek eksiği benim gözümde babasının geleceğini, daha doğrusu orada çalıştığını söyledikten sonra onunla ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Benim gözümde tek eksik o. Onun dışında çok güzel bir kitap. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere. Hoşça kalın.